Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma şimdi herkese selam. Samsung 1205'ye tuş telefona IMEI nasıl atılıyor onu paylaşacağım sizlerle. Şu anda şebeke gelmiyor. Hat arama yapmadığı için bunu nasıl anlaşılıyor? IMEI gidip gitmediğini, şebekesinin sorunu olup olmadığını onu paylaşacağım sizlerle evvela. Şurada gördüğünüz gibi sol üst köşede bir simge var. Büyüteç şeklinde. Eğer ki beyazsa IMEI gitmiş ya da sim kartı hatalı olduğunu anlamına geliyor. Ama eğer ki bu kırmızı olmuş olsaydı daire şeklinde şebeke sorunu olurdu. Bilginiz olsun. Biz genelde bunun IMEI sorgulamasını yapalım. Yıldız kare 06 kare yapıyoruz. Şu şekilde IMEI çıkıyor. Biz bunun şimdi sorgulamasını yapalım. Evet, Google'da arama yapacağız. IMEI sorgulama diyoruz. İlk çıkan linki tıklıyoruz. Evet, şu alana gördüğünüz gibi 15 haneli IMEI numarasını giriyoruz. 359 616 044 874 006. Sorgula diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu IMEI numarası başka cihazlara kopyalandığı tespit edilmiştir. Sorun IMEI'de. Peki biz bunu IMEI atacağız ama nasıl atacağız? Onu paylaşacağım sizlerle. Şöyle bir data kablosu olması gerekiyor. Şunu bilgisayarımıza bağlıyoruz. Tabii ki programı yüklü olması gerekiyor bilgisayarınızda. Evet, daha önce bilgisayarımıza yüklemiştik. Programı tıklıyoruz. Şurada var IMEI diyor. Evet, şöyle bir alan açılıyor. Ama tıkladığınız zaman herhangi bir kom yok. Sadece kom 1 var. Cihaza bağladığınız zaman farklı komlar gelecek. Evet, gördüğünüz gibi 2 kom daha geldi. Kom 1 vardı. Kom 3, kom 4 de geldi. Sonra kom 3 diyoruz.
Şimdi e-mailin ekrana gelmemesi için hani güvenlik nedeniyle kopyalamasın diye şunun aynısını bir sonu değiştireceğim. 359 616 044 874 0 6 dedim. Şurada yaz diyoruz. Evet, bu yeşil olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yeşil oldu. Samsung 1205Y modeline bu şekilde e-mail atmış bulunmaktayız. Ben başka bir e-mail atacağım. Sadece ekranda kopyalanmasın diye. Cihazı kapandıktan sonra telefonun e-maili kullanabileceksiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.